Birlikte bir film çekeceğim. Filmimiz ama başka bir oyunla ilgili olacak. Hadi o zaman filmimize geçelim. Of ya, yeter bu da kadar oynadığımız. Gel biraz bizim odamıza gidelim. Abi. Efendim. Ne yapıyorsun sen burada? Hiçbir şey. Ne oldu ki? Ah, canımız çok sıkılıyor ya. Ne yapabilirim kardeşim? Ne yapalım hakikaten? Ne yapsak ki? Annem nerede kaldı acaba? Ne bileyim ya ben. Doğru söylüyorsun. Sen nereden biliyorsun? Bu üstlerimizi niye kaldırmıyorsun? Bana ne sizin üstünüzden? Çok şeysin. Neyim? Gıcıksın. Düzgün konuş abinle. Ne yapayım abi ya? Sen her yerde haklısın. Ondan sonra annem gelince de bize suç atıyor. Bana ne? Of ya, ne yapacağız ki? Hiçbir şey yok. Telefon niye yerde? Tablet pardon. Ben çok acıktım. Ben de çok acıktım ama hiçbir şey yok ki evde. Aa, annem çorba koymuş baksana. Hani bak. Bence bunu alalım. Ama bu çok ağır. Aynen. Dur bıçağı. Ay bu çok keskin. Ben korktum bundan. Yere atacağım. Hep yere atacağım bunları. Niye? Annem kızarsa. Çorba koyacağım ikimize. Ha tamam. Bardakları da alalım. Şimdi koyalım. Bunu da koyayım. Bak ne güzel oldu. İçecek olarak da süt. Şöyle. Tamam. Hadi yiyelim. Hadi. Kaşık nerede ki? Bilmem nerede acaba. Neyse hadi içelim. Of ya, ben çorbayı sevmedim. Ben de içmeyelim hadi. Abi mutfakta çorba var. Onları içer misiniz? Niye ki? Gel. Lan çaydanlığı niye attınız? İşte. Ay gideyim ya, sonunda geldim. Çocuklar ne yapıyorlar acaba? Çocuklar ben geldim. Çocuklar. Efendim anne. Ben geldim. Hoş geldin anne. Hoş bulduk. Ne yapıyorsunuz burada? Hiçbir şey.
<sighs> Kızım sizin uyuma saatiniz geldi. Bu çorbaları kim koydu? Niye koydun? Ben koymadım ki. Mert'le Zeynep koymuş. Zeynep, Mert'i niye koyuyorsunuz? Ya anne abim koydu, yalan söyleme. Ya o bak oğlum niye yalan söylüyorsun? Onlar koymamış, sen koymuşsun. Ver şu şapkaları koyalım. Of ya, babamı istiyorum ben, sizi değil. Ay babandan bize ne ya? Babam da gelmedi işte. Anne bizim canımız çok sıkılıyor. Parka gidelim mi? Cık, gitmeyin. Ha abiniz götürsün sizi. Ya hayır. Ben niye götürüyor? Ben bilgisayar oynayacağım. O bilgisayarını kırarım bak. Anne o bizim bilgisayarımız. Bak bırak şu bilgisayarı. Hadi çocukları parka götür. Of tamam, üstümü değiştireyim. Ay. Niye ben ki ya? Of, niye ki ya? Hadi ben gidiyorum. Gene çocuklar gidiyoruz. Yeho. Abi buraya gidelim. Burada arkadaşım gel var. Lütfen. Ama ya ben gideceğim. Siz burada arkadaşınızın orada oynayın. Tamam mı? Ben gidiyorum. Görüşürüz abi. Ye, abim gitti. Hadi biz de gidelim. Hadi. İşte burası kilitliymiş. Ben kilitli sanırım, ondan dolayı gidiyorum. Çocuklar gitti. Ben de gideyim ya. Uf, kurtuldum. Neyse ben nereye gideyim ki? Arkadaşım beni bekliyordu. Hemen oraya gitmem lazım. Gideyim. Kanka ben geldim. Hoş geldin kanka, ne yapıyorsun? Bu ne lan? Fotoğraf makinesi, öyle taşıyordum. Fotoğraf çekiyorsun. Senin kız geldi mi? Yo, seninkisi. Geldi mi ya? Gelmedi tabii. Bekliyoruz. Ben sana bir şey diyeceğim. Ne oldu? Ben şu kapıda çok güzel bir şey gördüm biliyor musun? Ne gördün? Bak. Ne var ki? Bak. Aa, kanka bu ne lan? Kanka gel gel. Hiçbir şey yok. Ay ben de korktum lan. Kim var acaba orada? Kanka bir şey olmaz, gel. Of kanka ya. Of ya. Keşke şu araba bizim olsa. Neyse hadi gel. Nereye gidiyorsun? Ya şunları alayım, belki gelmişlerdir. Tamam. Arkadaşlar şimdi her yer kilitli olduğu için ben evin içindeymiş gibi yapacağım. Tamam mı? Şimdi gidiyoruz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ya anne ya benim canım çok sıkılıyor. Neyse hadi gel biz gidelim ya. Abim gelmedi. Aynen ya, nerede bu? Ne? Neyse hadi gel biz kendimiz gideriz.
Ay ben gitmek istemiyorum aslında şu çocukları. Neyse mecbur. Çocuklar durun. Hadi karşıya geçelim. Tamam ama bir şey olmaz değil mi? Araba çarpmaz. Sen bize sormadan bakmak geçelim. Bir şey olmaz. Tamam hadi. Çocuklar durun, yapmayın, durun durun. Abi ne oldu? Ne yaptığını sanıyorsunuz siz? Hiçbir şey. Mamız çocuklar gelin ya. Ne oldu ki ya? Niye? Bir şey yapacaktık biz. Saçmalamayın, olmaz. Alın bakın parayı, doldurmayla bir şey alın, tamam mı? Tamam hadi görüşürüz. Hadi bay bay. Yay. Merhaba Merhaba Ali abi. Ali mi? Ay pardon Samet. Samet Samet. Ey de biz nereden dondurma alacağız? Araba geliyor. Bir şey olmaz ki ya. Gel gel. Ay ölüyordum lan. Bak burada parti varmış. Disco disco. <laughs> Bu kapıda bir şey var. Yok hadi gel ya. Bence hiçbir şey almasak daha güzel olur. Ben buraya girmek istiyorum. Burası kilitli mi? Ay babası. Şöyle. Ay. Merhaba baba. Oğlum siz niye geldiniz buraya? Abim gel bir şey alın dedi. Dondurma alın dedi. İyi de biz burada dondurma satmıyoruz ki. He, ama abim biz de buraya geldik işte, bize milkshake ver. Tamam para verin. Yay. Al. Tamam çocuklar aferin. Durun şunları bir kapatayım ben. Ay çocuklar ay siz nesiniz? Ne istiyorsunuz? Bir şey ver işte ben. Al bu senin olsun. Ama bu da çok büyük. Ay bu. Al. Teşekkürler. Oturun da için. Tamam. Valla patron görürse bana çok kızacak. Ya ne olacak ki ya, biz daha bebeğiz. <sighs> Anneniz ne yapıyor? Hiçbir şey. Şuraya oturun çocuklar. Buraya mı? Hayır hayır. Ay. Niye bunu elimize alamıyoruz? Hadi ya oturalım. Hadi buraya oturalım gel. Tamam. Çocuklar oradaki telefonlarla oynamayın. Niye? O benim telefonum. Boş ver hadi içelim. <gasps> Telefona döküldü. Ne yaptın? Ya bir şey olmaz. Burada dursun telefon. Ay düştü. Çok tatlıymış. Benimkisi bitti. Benimkini de götür.
Şöyle. Hadi gidelim ya. Baba bize para versene. Ne yapacaksınız paraları? Hadi ver hadi. Hayır veremem. Patronumuz bize kızar. Sen zaten burada patron değil misin? Doğru söylüyorsun. Neyse al hadi. Yes aldım. Hadi gidelim. Haha. Ay şimdi karakterlerimizi alalım. Evet şimdi bu dondurmayla ne yapacağız ki? Bilmem ne yapacağız. Bana niye soruyorsun kardeşim? Eve gidelim ya. Sanırım biz kaybolduk. Ben buraları hiç bilmiyorum. Merhaba Sultan yenge. Çocuklar ne yapıyorsunuz siz burada? Hiçbir şey. Tamam hadi görüşürüz. Anneniz ne yapıyor? Hiç o oturuyordu. Tamam hadi gidelim. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. İkinci bölüm gelmesi istiyorsanız beğeni abone olun.